Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir tarif vereceğim. Doktor Oetker'in e, havuçlu kek karışımı. Ne gerekiyor bunun için? Sadece kullanacağımız malzeme üç yumurta, e, dörtte üç su bardağı süt, dörtte üç su bardağı sıvı yağ, bir bardak ceviz yazıyordu. Bu biraz ekonomiklik yaptım, onu da az kullanacağım. Çünkü bu devirde ceviz biliyorsunuz çok pahalı, o kadar çoğa gerek yok diye düşündüm. Bir de kalıbımızı bu şekilde margarinle yağlayacağız arkadaşlar. Şimdi açıyorum paketimi. İçinden ne çıkacak?
İçine bakıyoruz. İçinden belki ne bilsin. Belki şey de çıkabilir yani. Bok da çıkabilir yani, güvenmiyorum da.
Un karışımı ve havuç karışımı. Bunda şeker kullanmıyoruz arkadaşlar. Şekeri içinde sanırım e, tarifinde şeker yazmıyor. O yüzden şeker koymadım. Şimdi ilk önce diyor e, unu, un karışımını kabımıza boşaltacağız. Evet, açtım arkadaşlar. Şimdi unumu alıyorum kabıma. Yumurtaları kırıyorum üzerine. üç tane yumurta kıracağım. Evet, çöplerimizi alalım. Arkadaşlar paketi atarken içinden bir de pudra şekeri çıktı. Onu da söyleyeyim. Ben görmemiştim. Yumurtaları kırdım şimdi. Sütümü ilave ediyorum. Sıvı yağımı ilave ediyorum. Düşük devirde çırpmaya başlıyoruz. Şöyle bir karıştıralım. Evet arkadaşlar, üç dakika çırptım. Şimdi havuç karışımımızı, çok da güzel duruyor havuç karışımı.
Ve cevizlerimi atıyorum. Ben cevizleri bıçakla kıydım. Daha iri olsun diye. Bu arada arkadaşlar ben fırınımı kek yapmaya başlamadan önce yüz altmış beş dereceye ayarladım. Bilginiz olsun. Eğer turbosuz fırınsa alt üstte yüz yetmiş beş dereceye ayarlayın. Biliyorsunuz kek pişme şeyse yüz yetmiş beş derecedir. Ama e, tarifte öyle yazıyor. Ben de tarife bağlı kalmak istedim. Ee, şimdi çırpıyorum. Evet, gayet güzel karıştı. Şimdi kek kalıbıma boşaltacağım. Kalıbımızı güzelce yağladık. Bir vuralım. İçindeki gözenekler çıksın. Ve şimdi fırınıma veriyorum arkadaşlar. Yaklaşık kırk beş elli dakika pişecek. Kekim fırından çıktı. Şimdi kabıma çevirmem için biraz soğuyacak. Ee, daha yeni çıkarttım çünkü ve üzerine ondan sonra pudra şekerini e, dökeceğiz. Sıcakken dökünce erir. Üzerinde sertleşme yapar. Şimdi e, soğumasını bekliyoruz. Arkadaşlar fırından çıkarttım, soğuttum ve üzerine pudra şekeri serpeceğim. İste, isteğe bağlıdır bu. O isterseniz atarsınız, isterseniz atmazsınız. Böyle poşetle de atabilirsiniz. Ben süzgeçle eliyorum. Evet arkadaşlar, kestim kekimi. Bakın gördüğünüz gibi içi çok güzel. Kürdan testi de yapın çıkartmadan. E, kürdan ya da ince bıçak. Bir yerinden saplarsınız, çıkartırsınız. Eğer hamur yapışmışsa tekrardan pişirirsiniz. Pişirmeye devam edersiniz. Gördüğünüz gibi şöyle çok güzel bir kekimiz oldu. İçinde şöyle döndüreyim ben size. Evet arkadaşlar, bu kadar pratik havuçlu kek tarifi Doktor Oetker'in. Doktor Oetker bize böyle bir güzellik yapmış. Teşekkür ediyoruz. İyi günler diliyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın. İyi günler.